Herkese merhaba arkadaşlar, ben Jezzy. Yeni bir P U B G Mobile Ghost videosuna hoş geldiniz. Bugün kimi ghostluyoruz? Bugün Hebele Hübele'yi ghostluyoruz arkadaşlar.
Yüzde yüz enerji, burası bir sinerji.
Şu an baktım yayına girmiş. Dedim ki hemen kaydı başlatayım abi. Gideyim güzel bir ghostlayayım. Hemen şöyle bir yayındayken siz de bir görün. Ondan sonra e, ghostlamaya geçelim.
Üç leş bu dünyada T R'de tektir. Üç leş almak.
Evet, gördüğünüz gibi bayağı da bir izleyeni var. Hani çok güzel bir, abi aşırı zevk alacağız.
O derece bak hissediyorum abi. Hissediyorum.
on numara güzel bir video çıkacak. Hissettim abi. Bu arada arkadaşlar çok güzel bir çekilişle geldik. Ee, sponsorumuz olan Fox App'in tamı tamına beş kişiye bin T L site bakiyesi hediye ediyor. Şöyle sizden hemen ondan bahsedeyim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle ana sayfamız var. Bu ana sayfanın hemen şurada yer alan çekilişler bölümüne girdiğinizde bu şekilde arkadaşlar Jezzy P U B G Mobile çekilişi olarak görürsünüz. Buradan çekilişe katıla tıklamadan önce e, hemen yukarı kaydırdığınızda arkadaşlar kayıt ol butonundan üyelik açabilirsiniz. Ondan sonra çekilişe katılabilirsiniz. Şöyle tekrardan göstereyim. beş kişiye arkadaşlar bin T L değerinde site bakiyesi verildikten sonra burada istediğiniz gibi arkadaşlar hani her oyunda her oyunun şeyi var zaten. Buradan bütün oyunlardan istediğiniz şekilde arkadaşlar alışverişinizi güvenli bir şekilde, rahat bir şekilde ve hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Katılmayı tekrardan unutmayın. Bu arada ghostlamamı istediğiniz yayıncılar varsa gerçekten yorumlarda belirtirseniz çok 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 mutlu olurum. Bir de videoyu beğenip kanala abone olup bir de bildirimler açarsanız gerçekten var ya ay, çok güzel olur. Vallahi bile o derece bak çıldıracak derecede güzel olur. Ee, o zaman ben uzatmıyorum. Ben geçiyorum videoya. Hadi videoya geçelim. Uçakta uçakta
Nereye gitti?
Bende de var kayıt.
Nerede nerede nerede?
Şuraya gitti. Gel herkes gelsin, gel gel yargı gel. Can burada, can can.
Aa burada.
Var reis mi?
Müslüman.
Amına Girdiğine bak, bana da hareket çekecek.
Geldi bana bir hareket yaptı gitti.
Bak şimdi ben ona ne hareket.
Bana bana bir hareket yaptı.
Aa böyle yapacaktım ona. Aa böyle yapacaktım ona. Aa böyle yapacaktım. Geliyor beni ghostluyor sürekli bu da ya.
Hebeleyi, hebeleyi öldürene R P alıyorum.
Yok. Alo. Paçinki olmaz. Benim mekan Toki. Benim mekan Toki. Toki her zaman beklerim.
Gel gel. Gel Tokilere gel gel.
Tamam gel.
Hebeleyi hanginiz yumruklar?
Gel gel Tokilere gel hadi.
Tamam gel Tokilere gel. Tokilere gel. Bakayım nereye geliyor? Vallahi Toki'ye geliyorlar. Vallahi billahi Toki'ye geliyorlar.
Toki'ye geliyor lan bu.
Vallahi on numara beş yıldız.
Can salma durumu var mı?
Yo yo dalın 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 geçin. Hatta e, finishlemeyin finishlemeyin. H B L'yi yakalarsa finishlemeyin. Ben bir ben bir kışkırtacağım tamam mı? Kışkırtacağım. Sadece H B L'yi kışkırtacağım.
Silahlar.
Ananı satayım başladı.
Abi bir daha böyle olmaz ha.
Düşman görüldü.
Baba adam indi.
Özdemir kaç.
Lan koyduğumun gözü çek.
Ananı avradını. Oğlum ben harbi kolsuz olmuşum lan.
Aa hebele vuruyor, hebele vuruyor. Hey.
Burada.
Uy şeref. Kanka gel gel. Pencereden bakıyor şerefsiz, pencereden bakıyor.
Tutun.
Bomba inşallah gelmez bomba.
Killers oyna bana.
Tam buradan görmez. Ay bakayım neredeler? Kanka bunlar sukuldalar. Sukulun içindeler.
Düşme.
Ölmeyin. Ölme, ölme, ölme.
Kardeşim.
Ne olur ölmeyin, ne olur ölmeyin.
Oğlum nasıl ölmüyor oğlum?
Oğlum niye finishliyorsun? Niye finishliyorsun ya? Ay Allah'ım ya Rabbi.
Bandaj bandaj yok.
Saklandım.
Kanka bandaj dönüm. Kanka sen kaldırma oyna, ben ben bakayım aynen aynen.
Ben kaldırma. Ben kaldırma. Ben gittim abi.
Ya
Hebeler. Geliyor bana oynuyorlar.
Hebele sana mı geliyor?
Yok yok.
Tamam gelmiyor.
Dur dur bunlar bunlar ghost ghost. Alo.
O bot abi altındaki.
Bot mu? <laughs> Oğlum gidin lan.
Can abi de botla konuşmaya çalışıyor.
Ya şunlar bir gitse. Ananı satayım. Ölü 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 ölü. Kaç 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 kaç. Çık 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 çık. Oğlum bomba atma Allah rızası için bomba atma.
Abi,
Aha.
Please recall me.
Oy ölüyordum ha.
Yamina inip vuralım mı? Kaç kişi Yamina?
Yan bina iki kişi.
Yok, Risk, risk yapmayalım.
Vuralım mı? Yok.
Arkadaşlar ekrana bir parmak basalım seri bir şekilde. Gel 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 gel.
Lan diyetten mi Furki ben?
Gel.
Tek sana çalışıyor la.
Gel gel Olenim gel.
Demet bu.
Bu Furki'yi vurma. Furki bir kişi mi o Furkan? Vuran çocuk.
İki tek herhalde ya.
Benim hiçbir şeyim yok.
Gittim Can. Oğlan
Dur şununla konuşayım, şununla konuşayım. Alo. Alo Furki. Furki sesim geliyor mu? Alo. Furki yukarıdaki sesim geliyor mu güzel kardeşim benim?
Vuruyorum abi gel. Arkamdan gel.
Lan bu duymuyor bu ya.
Helal tamam.
Tamam. Oğlum bir saatte. Emini.
Abi, abi hep bizim üçüncü kata pusumuzu zannediyor. Biz ikinci kata
Oğlum bunlar- Bidonları da alak da bidonları da alak da ne olur olmaz.
Benzin bidonu bulursanız alın.
Aldım ben bir tane.
Ben bulamadım. Ben bulamadım bu arada.
Aa geliyor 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 geliyor.
Adam ha. Ben vallahi ben gidip o, o loot'a bakmam. Kur'an çarpsın. Açık hedef olurum.
Kapıyı açık tutsan oğlum, kapıyı açık tut.
Abi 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 kaslar çıkar, kaslar çıkar.
Kasları mı çıkarayım?
Şapka gözüksün. Şapka gözüksün.
Tamam tamam kasları çıkaralım kasları çıkaralım. Çok iyi. Bir dakika çıkaramadım. Tamam. Tamam. Çok oy çapraz ateşi sakın. Geldi lan geldi lan geldi.
Hırrime bir tane değmedi.
Ne altın kademesi lan. Ben sana demedim canı sıfırdır.
Hmm.
Vallahi geldiler. Yemin ederim ekmek çıktı ekmek.
Abi hani buradaki adamlar nerede lan?
Ama böyle böyle. Bu ilk gelen böyle. Bizim burada olduğumuzu bak net biliyor. Burada olduğumuzu çünkü ghostladığımızı biliyor. Arkadaşı geldi.
Arabaya binip gidiyorlar abi, arabaya binip gidiyorlar.
Tamam yat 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 yat.
Gidiyorlar.
Kardeşim yer sesi hanım.
Watch out.
Bot taklidi yapıyor ha, o bot değil ha. O bot taklidi yapıyor ha, ayık ol.
He, bileyim, bileyim. Bileyim bileyim. Hangi katta o?
Bomba çekti ya.
Gördüm.
Üst katta.
Üst katta mı alt katta mı? Bu nerede lan?
Bombayı kim attı?
Salın baba. Onlar o attı o attı. Oğlum dur.
Bu çakal nerede lan?
Saldır.
Oo.
Jezzy jezzy bana tacı. Tamam. Jezzy jezzy yavru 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 yavru. Yavru yavru yavru. Tamam tamam. Tamam zombi.
Vurma vurma vurma. Anlaşma anlaşma yapalım.
Bir dakika bir dakika oğlum siz niye bizi sessiz sessiz?
Anlaşma anlaşma.
Tamam tamam dur dur gel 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 dur vurma.
Vurma,
Sıkma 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 tamam dur tamam dur.
Sıkma. Öyle öyle öyle. Dur beni tut beni tut gel gel gel. Ha tamam.
Oy.
Abi biz ne yaptık öyle, biz ne yaptık böyle ya? Vallahi hebeleyi ben vurdum bu arada.
Kural
Tabii. Özdemir Aslan kardeşim nerede?
Baba, bir dakika.
Özdemir kaçmış. Ya hele böyle beni kaldırsanıza lan canım gidiyor gözüm kör oldu hadi. Çabuk çabuk çabuk.
Tut tut adamı tut adamı tut. Adamı tut.
Adam geliyor, ben bakıyorum.
Kit var mı? Hebele hebele kit var mı başka? Vallahi kitim yok hebele.
Valla var var. Var, var, vereyim,
Tamam bana bana bir tane kit ver. Bir tane ver. Bana bana
Bana bir tane tut tut. Nerede kalan kukuleli bana yeter lan. Gel tut beni. Gülme.
Hebele Allah için tam bir tane kit ver. Bakınken bir tane kit ver vurma.
Bir dakika bir dakika yayın gitti yayın, yayın gitti dur dur. Yayın gitti yayın gitti.
Yayın gitti yayın gitti.
Gitmedi gitmedi burada burada.
Bak, vurma, bir dakika.
Dur dur yayın gitti yayın gitti. Tamam tamam.
Yayın geldi.
Vurma. Bekle, sana kit vereceğim.
Tamam vallahi vurmayacağım vurmayacağım.
Al kit.
Dur bir dakika açıl açıl kit Vallahi.
Aha bu sefer işlemedi.
Özdemir gel buraya bir bomba at Özdemir. Lan vurma vurma ne vuruyorsun ya?
Hadi hadi bomba geldi bomba geldi. Yo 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 bir şey yok bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Özdemir nerede Özdemir? Özdemir'i öldürdüler Özdemir'i.
Ya vurma.
Özdemir Özdemir'i vur vurma vurma.
Lan bunlar beni vuruyor.
Özdemir'i vurdular Özdemir'i vurdular.
Geliyor geliyor Özdemir geliyor. Özdemir'i geliyor geliyor geliyor.
Özdemir geliyor mu?
Geliyor geliyor. Ee,
Vurma vurma.
Tamam tamam. Vallahi bir tane kit ver ya. Bir tane kit ver hebele ya. Vurma vurma. Özdemir vurma. Özdemir vurma. Özdemir vurma. Özdemir.
Lan hepimizi vuruyorlar.
Özdemir vurma.
Vuruyor lan. Aramızda adam.
Lan ne oluyor?
Oğlum.
Lan bu kimdi lan? Lan bizi vuruyorlar lan. Lan vurmayın lan. Lan lan burada bu. Oha lan. Oğlum biri beni tabancayla vurdu. Bot vurdu beni bot bot. Çabuk kaldır çabuk adam geliyor. Adam geliyor çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk. Amına koy. Lan Jesus senin yüzünden sürekli bayıldım lan. Canım kalmadı.
Aa Hebele ölmüş.
Hebele.
Oo başkaları vurdu.
Ama nasıl delettim, çık çık. Ama nasıl delettim ama. Nasıl delettim ama. Kaldırıyorum yumrukluyorum bayıyorum. Kaldırıyorum yumrukluyorum bayıyorum. Ay çok iyi oldu. Vallahi billahi çok iyi oldu ya.
Uçağı kapatman lazım serisinden abi.
Şimdi gelelim bir, bir ghost daha atarız ya. Ne yapayım?
Atarız atarız.
Aynen aynen. Bir, bir şey daha atalım ya. Yetmez.
Uçak Rifles bilgisini kapattın mı abi?
Ay uçak doğru. Doğru doğru doğru. Bu sefer göstermeyeceğiz. Bizim olduğumuz belli olmaz. Tam kapattım.
evet, evet.
Ayarlar, gizlilik ve sosyal.
Kapattım kapattım.
Aşağıda.
Dur kanka ben bir, bir dakika şuradan bir odaklanacağım iki dakika.
Nasıl maçtı?
Evet.
Tehlikeli bir maçtı değil mi?
Şöyle bir yan cihazdan bakayım.
Mahvetmişiz ya hepsini.
Seko Victor'um.
Rütbesiz mi giriyor ki?
Baba çok tehlikeli oynadık ya.
Bilmiyorum ki.
Seko abi hoş geldin.
Gireyim ha kardeşim. Sen rütbeli oynayacağım.
Oğlum ben direkt başlattım ama.
Kanka ghost atıyoruz ghost.
Kıskalatım, kıskalatım, teşekkür ederim kıskalati.
Aynen.
Ne oldu lan?
Aynı maç, aynı maç.
Aynı maç, aynı maç. Kaç kaç kaç.
Saklan, saklan, saklanın, saklanın.
Gördü, gördü oğlum, gördü. Oğlum gördü, gördü.
Ya ben sana mesaj attım oyuna gel diye. Niye gelmiyorsun lan?
Gel ben bana ne ghost atacağım.
Ya habere.
Tamam valla bu sefer bir şey yapmayacağım. Valla uslu uslu duracağım.
Bak Fatih'e kasıyoruz. Fatih'e kasıyoruz.
Fatih'e mi kasıyor? Rütbesizde. Rütbesizde Fatih'e kasıyor. Çok iyi valla o da iyi.
Ne, ne rütbesizi?
Chat sizi kandırdı. Chat sizi kandırdı. Rütbesiz girmişler, haberiniz olsun.
Baba bak Fatih'e kasıyoruz, yapma.
Rütbesiz mütbesiz diyor, ayıp ediyorsun ha.
Vallahi bak yayında rütbeli dedi, rütbesize düştük. Normal değil. Aa Seko'nun ses banı var lan. Ananı satayım, Seko'nun ses banı var lan.
Tamam.
Ana.
Aslan kardeşim benim ya. Seko'nun ses banı var, konuşamıyor, kurban olurum ya. Bunlar nereye gidiyor ki?
Abi. Can abi.
Allah atla. Efendim
Seko abi, victör olmadı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Anlık oldu vallahi, anlık zaten bu kaydı başlattık.
Her, her şey doğaçlama.
Her şey doğaçlama şu an.
Onlar da Toki. Roza oynuyorlar.
Roza mı? İyi iyi.
Onlar Roza oynuyor.
Daha çok iyi, çok iyi.
Onlar loot yapıyorlar. Onlar loot yapıyor.
Tamam loot yapıp gelir onlar oraya.
Oğlum.
<laughs> Ya da önlerini kesmemiz yok mu?
Önlerini kesek
Sefer önle, aynen öyle tepeye alıp önlerini kesek bir şeyler yapalım. Oğlum Se Seko'nun sesi açık olsaydı bir yolunu bulurdu ya.
Tamam.
Ah be Seko ya.
Hızlı bir lootumuzu yapak hemen önlerini kesek.
Hemen hızlıca seri güzel şöyle bir lootumuzu atalım kardeşim. Arkadaşlar ikinci ghost'umuzu da attık. Bir ghost yetmez bize. ikide iki atıyoruz, maşallahımız var ya. Harbi çok iyi.
Maşallah.
Harbi çok iyi. Arkadaşlar bu arada bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz, ghostlamak istediğiniz yayıncıları harbiden yorumla belirtirseniz vallahi çok mutlu olurum ya. Tadından yenmez.
Two hours later.
Hadi abi gidelim pusak o zaman.
Bu dolu alabilir ya.
Buraya inerler.
Bir buggy var kanka. Buradan hemen ben bir çekeceğim kanka bir araç. Adam mı var? Adam varmış lan. Seko dur bekle. Araç bulup geliyorum Seko.
Aa orada var abi.
Oraya giremem. Rozo'ya giremem, adam var. Buradan hemen bir tane araç çekeceğiz. Vallahi on numara olacak ya. Önlerini bir keserdik. Aa buggy al buggy'yi.
Gel biz full kaçmaya oynuyoruz. Baba Fatih'e kasıyoruz.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Ve Seko'ya direkt gidiyorum. Seko'nun orada adam var çünkü.
Bakıyorum ben Seko'ya.
Kanka bunlar arabayla çıktı bunlar. Bunlar aa George Bull'a doğru gidiyor.
Gençler. Killers gel bana.
Killers ne yapıyorsun Killers? Ben, ben almayacağım manyak. Direkt Rozhok'tan geçiyorum ya. Görmezler inşallah.
Sal bana sal bana.
Kanka bunlar nereye gidiyor? Durdu yolun ortasında bunlar.
Allah buggy. Tamam.
Allah Allah. Oy Seko ne yaptı? Seko ne yaptı Seko?
Oy.
Oğlum.
Seko abi ne yaptın sen? Seko abi ne yaptın?
Oğlum.
Araba basıyor onları.
Hile misin? Çıktım yukarı çıktım Seko. Yukarı çıktım Seko. Sakinsin. Oradalar oradalar oradalar.
Vurmuyorum.
Dur. Şu silahı almam lazım. Kanka silahım yok. Ah tamam aldım. Onlar nerede? Kanka kaçtılar kaçtılar.
Seko abi dürbün.
Kaçıyorlar.
Kaçıyorlar kaçıyorlar. Gel gel gel.
Bize geliyorlar, bize geliyorlar, bize geliyorlar.
Bize mi geliyorlar?
Kaç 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 kaç.
Yol üstü ben de aldım.
Adam da öldüreyim geliyor.
Tamam. Amına telefona güncelleme geldi. Özdemir gel.
O evvel arabası da güzelmiş hafif.
Ha, he, he, he.
Bas bas. Aha.
Şu an evet köprüye geçtiler.
Köprüyü geçtiler.
Seko abi hadi Seko abi.
George Pool'a gidiyorlar.
Gördüm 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 gördüm.
Önümüzde.
Alemde
Oğlum onlar ne istiyor bizden?
Ne bileyim. Herhalde Jez'in takımı olabilirler.
Ciddi olan var mı? Bak biri geliyor bak.
Abi vallahi git.
He
Gel gel. Ananı avradını.
Abi siz nereye gittiniz?
George Pool'dan girişten girişe bakıyorlar. Ona göre ayarlayın kendinizi.
Kanka Tokyo şurayı alıyorum.
Sağdan geliyorlar yine belli etmeyin. Tamam.
Ben buraya pusacağım şimdi, tamam mı? Bekle. Bekle. on numara bir şey yapacağım bunlara. Tamam.
Ben de
Tamam çok iyi çok iyi. Gelin buraya.
geliyorlar bu arada. Killers bırak artık arabayı Killers. Geldiler.
Geldim abi.
Geliyorlar.
Geliyor geliyorlar.
Vurur musun lan onları? O zaman sen git
Vallahi
Gel la basak o zaman.
vur. Sen git vur. <laughs> Yok yok sen git vur biz kaçalım.
basma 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 basma.
Aha! Ulan botmuş lan.
Birini aldım.
Botmuş bot.
Aa geliyor geliyor geliyor.
Ananı satayım.
Ben.
Lan yargı, yargı hayır yargı. Ya yargı yapma kurbanın olayım. Gör ya oğlum. Ghostladığımızı biliyorsun yargı ya. Ghostladığımızı biliyorsun yargı ya.
Dur ben bekle kaldırsın, ben ona yumruk atacağım bekle. Yumruk atacağız, onları bayıltacağız. Kim attı bombayı ya?
La.
Lan. Özdemir gel buraya.
Hemen ben bindirdim sırtlarını oğlum, gelsenize. Oğlum adamlar benim sırtlarını s**ecekler, gelsenize. Bremen pusmuşlar la, gelmeyin gelmeyin. Her yerdeler hebele gelmeyin.
Baba zıplıyoruz ama bak.
Dur be,
Zıplayan adama vurmayın kardeşim. Zıplayan adama vurulur mu ya?
Tut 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 tut.
Oğlum beni aldılar lan, zıplayan taşıyorlar.
Yargı kaldır kaldır.
İsteseydim size bir ve dört atacaktım. Kardeşim ben isteseydim size bir...
Yargı. Yargı yok yargı.
Tuttum tuttum.
Yargı kaldır kaldır. Özdemirkol Özdemirkol vallahi direkt sıkmaya geldi.
Hain bu.
Önceki maç vallahi ben Özdemirkol vallahi ben Özdemirkol öldürdü. Daha
Yargı git araba git arabayı al gel kardeşim. Doğru düzgün izin vermiyorlar Fatih'e kasalım ya.
Baba bayılma beni bak, geçen gün de aynısını yaptınız ha.
Tamam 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 ben halledeceğim.
Bak beş kere bayılmışım, gözlerim hemen gidiyor ha, canım hemen gidiyor.
Tamam, Kanka dur bana salın ben bayıltacağım. Bana salın ben bayıltacağım tamam mı? Vallahi yok adamsın yemin ederim adamsın ya böyle.
Teşekkür ederim sağ olasın. Yoksa sizi vuracaktım normalde. Arka geldi arka geldi.
Ya bir dakika ben yeter bayıltma beni lan.
Bayıltma beni bak ulan bak.
Tamam tamam ben seni koruyorum ben seni koruyorum rahatta kal.
Oğlum adamlar gelip beni.
Adam, la adamı götür adamı götür araya sok adamı araya sok oradan bak bak. Buraya koy buraya koy he. Burada kaldır burada kaldır.
Yeter lan bayıltma beni.
Tamam tamam bayıltmışım. Arkadan adam geldi.
Watch out.
Arkadan adam geldi. Aa lan tamam tamam Özdemir'miş Özdemir Özdemir.
Please recall me.
Özdemir Özdemir.
Oğlum Özdemir'e sıkmaya dedim.
Ya yeter bak yeter artık bana deli etmeyin lan. Bayılda kulledim ha yeter ya.
Yanlışlıkla attım yanlışlıkla attım.
Oğlum Özdemir'i vurdular lan.
Ana Özdemir'i ana Özdemir'i vurdular lan.
Özdemir Özdemir Özdemir.
Tamam dur.
Oyun karıştı.
İki X'i kim koymuş benim telefonumu?
Bekle halledeceğim ben. Sen git bas git bas git bas al al al. Al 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 al.
Kim dost kim düşman bilmiyoruz ki.
Al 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 al.
Baba bu.
Ana öldük.
Ya bu ne ya?
Vallahi öldük. İntikamımızı al böyle.
Siz öldünüz mü lan?
Öldük öldük öldük.
Oğlum o zaman ben de öleceğim.
Lan sen kaçsana. Lan sen kaçamaz ya.
Hebele kaç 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 kaç.
Helal. Kaç kaç kaç.
Kaç la kaç la. La kaç la.
Sen adamsın, sen adamsın. Helalsin. Helal be, dur yazacağım, helalsin. Bekle dur. Yazıyorum. Helalsin be. Helal be. İntikamımı, intikamımı aldı. Vallahi intikamımı aldı. Adam adam.
Çok iyiydi bu arada.
Al işte.
Harbi çok iyiydi kanka.
Al video abi. Video çıktı abi.
Harbi harbi videomuzu, ekmeğimizi çıkardık ya. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şu an e, şurada iki tane video çıkıyor arkadaşlar. Bu iki videodan da bir tanesini seçin, izleyin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.